Sevgili anneler ve babalar, iman esaslarının birisini de Allah tarafından peygamberlere kutsal kitapların gönderilmesine ve mukaddes kitaplar olarak bilinen Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an-ı Kerim'e iman teşkil eder. Bu kitaplar Allah Teala tarafından peygamberleri aracılığıyla insanlara gönderilen hidayet rehberleridir. Çocuklarımıza kitaplara iman konusu öğretilirken onların yanlış anlamalarını önleyebilmek için önce herhangi bir kitap ile kutsal kitapları birbirinden ayırt edici iyi bir tanım yapılmalıdır. Böylece küçük yaştaki çocukların herhangi bir kitap ile kutsal kitapları birbirine karıştırmasına meydan verilmemiş olur. Çocuklarımıza kutsal kitapların adları ve hangi peygamberlere gönderildiği küçük yaşlardan itibaren soru ve cevap metodu ile öğretilebilir. Ancak tahrif edilmeleri noktasında detay bilgilere girilmemelidir. Sevgili anne ve babalar, kitaplara iman öğretimi konusu gerçekleştirilirken çocuklarımıza özellikle Kur'an-ı Kerim'in Allah Teala tarafından Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahyedildiği ve mucize bir kitap olduğu anlatılmalı, Kur'an-ı Kerim'e karşı saygılı davranma konusu da gündeme getirilmelidir. Kur'an-ı Kerim'e abdestli olarak dokunmanın önemi, ona saygı gösterilmesi gibi hususlarda telkin edilebilir. Yetişmekte olan nesillere Kur'an-ı Kerim'i tanıtmak, okunuşunu öğretmek, kısa surelerin manasını anlatmak, din eğitiminin başarısı açısından çok önemlidir. Özellikle Kur'an-ı Kerim hakkında çocuklara verilecek bilgilerin teorik bilgilerden ziyade çocuğumuzun Kur'an'a yaklaşmasını, ısınmasını ve nihayet okumaya çalışmasını sağlayan bilgiler olmasına dikkat edilmelidir. Bu amaçla güzel sesli kişilerce okunan Kur'an-ı Kerim'in çocuklara dinletilmesi ve izletilmesi yerinde olur. Kur'an-ı Kerim'in manevi ve lahuti cazibesinin küçük yaştan itibaren çocuklarımızın kulağında yer etmesine özen göstermeliyiz. Çocukluk yıllarında okunan Kur'an'ı dinlemek, onların ruhlarında bir rahatlama meydana getirdiği gibi, Mushaf adı verilen kitap halindeki varlığı da dini ilgi ve uyanışlarına vesile olacaktır.
Kur'an-ı Kerim'e iman ve onunla amel konusunda çocuklarımızı eğitmenin bizim sorumluluğumuz olduğu da unutulmamalıdır. Kur'an'ın kelimelerinin öğretiminin yanı sıra ruhunun da çocuğa verilmesinin gereğini unutmamak gerekir. Çocuklarımızın sadece Kur'an bülbülü olması yeterli değildir. Önce Kur'an'ı çocuğun gözünde yüceltip sevdirmemiz gerekmektedir. Unutmayınız, çocuk Kur'an'ı öğrenmekle kendi manevi hayatında mesafe aldığı gibi anne babasının da ebedi saadeti için faydalar temin edecektir. Bu sebeple hem kendimizin hem de çocuklarımızın rahatı ve saadeti için Kur'an ile hemhal olalım. Onu öğrenme ve öğretme gayreti içinde bulunalım. Bu sayede hem dini bir vazifemizi yerine getirmiş sayılırız, hem de gönlümüzü, vaktimizi, evimizi ve çocuklarımızı nurlandırmış oluruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.